Merhabalar sevgili New Look kanalı takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte 1 Ocak'ta gerçekleşecek olan çekilişimiz hakkında konuşacağız. 1 Ocak'ta sizlere hediye edeceğimiz ürün Piranha 9919. Bu ürünümüzü sizle değerli takipçilerimize hediye edeceğim. Şimdi isterseniz çekilişimizin koşulları hakkında konuşalım. Birinci şartımız kanalımıza abone olmak. Bu her zaman belirlediğimiz bir şart. Kanalımıza abone olup olmadığınızı, abonelerinizin görünürlüğünü açtığınız ve açmadığınızla kontrol ediyorum. Yani haksızlık olmasın. Zaten ikinci şartımız da buydu. Abonelerinizin görünürlüğünü açmak. Üçüncü şartımız ise videonun altına katıldım, abone oldum ve Instagram'da kullandığınız ismi yanına yazarak bana kolaylık sağlamış oluyorsunuz. Şu şekilde söyleyeyim. Şimdi ben çekilişi gerçekleştirdim. İsminizin yanında mesela katıldım, abone oldum yorumunuz var. Ama yanında Instagram hesabınız yazmıyor. Ben sizin takip edip etmediğinizi bilemiyorum. Bu yüzden yorumların yanına, yani yorumlarda yanına Instagram hesabınızı yazmayı unutmayın. Dördüncü şartımız ise Instagram hesabımızı takip etmekti tabii ki de. Şartlarımız bu kadar. Yerine getirip getirmediğinizi kontrol ediyorum. Yani gerçekten şartları yerine getiren kazanıyor. Bu arada çekilişlerimiz abonelerimiz arttıkça çoğalacak. Mesela biz ayda bir defa çekiliş yapıyoruz. Bu genelde ayın 23'üne denk geliyordu. Ama sizlere yılbaşı sürprizi yapmak istedim. Bu yüzden 1 Ocağa doğru şey yaptım. Bu yılbaşından sonra normale dönecek. Ama abonelerimiz arttıkça mesela ayda 2 defa olabilir. Bu sizlere bağlı tabii ki. Bir de zaten Instagram hesabımızın linkini oradan açıklama kısmına bırakırım. Instagram hesabımızı takip etmek isterseniz. Tabii bu çekilişte zaten zorunlu hale geldi. Onu da söylemiş olayım. Zaten takipçimiz çok az. Gerçekten bunu anlamıyorum. Bizi YouTube'dan abone olup da Instagram'dan takip etmeyen takipçimiz kalmasın gerçekten. Oradan yeni videolarımı haberdar edeceğim sizi. Takipçimiz artarsa tabii ki. Takip etmeyi unutmayın Instagram hesabımızda. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Zaten çekilişimizin koşullarını söyledik bugün de. Abone olmayı ve yeni videolarıma haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hoşça kalın.